Sevgili izleyicilerim, bugün size kuru çökelek böreği yapacağım.
Bir tane de ben yapacağım tepsi börek.
İnşallah kızım. Ben de şeyde yapacağım, tavada yapacağım.
Saçta yapmayacak mıyız?
Ya da saçta yapacağım dışarıda, bilmiyorum.
Tüpün üstüne saçta yap.
Ha, o da olur. Birazcık yoğurt koydum.
Heh.
Mayamız, yaş mayamız buzluktaydı. Onun için bunun içine ıslattım. Bir bütün yaş maya koydum.
Ötekinin beyazını da koyarsın. Yumurtanın.
Benim yumurtam kıymetli. Tavuklarım yumurtluyor. Öyle çok kıramam.
Peki efendim.
Aha, bir tane sana sarı yeter.
Bana fazla bile gelir.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz. Azıcık daha ekleyeceğim çünkü birazcık şeyim biraz fazla hamurum.
Hı hı. Bugün komşumuza da veririz. Ya değerli komşular, izliyorsanız lütfen bizim servis tabaklarımızı getirin ya.
Kız onun için
4 tanecik kaldı evde. <laughs> 4 tane servis tabağı kaldı ya. Yok. Yeni takım da açmak istemiyorum yani. Komşularımız izliyor, Allah razı olsun. Takipteler.
Allah razı olsunlar. Benim sevgili öbür izleyicilerim derse ki ne komşularına veriyorsanız bize de yollan derse görürsün gününü.
Keşke bize yakın olsalar.
Bakın böyle bir ortasına çukur açtım ki
Benim mahallemde olup beni izleyip bana ulaşmak isteyenler biliyorlar onlar kendilerini. Özellikle parktaki teyzeler. Ulaşsınlar, söylesinler ben yoldan geçerken. Evlerini göstersinler. Götürüp verelim balkondan. Sepet sallansınlar, gönderelim.
işte tamam. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz.
Benim gücüm yetmediği için hamur yoğuramıyorum. Sağ olsun anneme duayla ettiğim böreğin hamurunu da annem yoğuruyor.
Bana nasıl dualler ediyorsa hamuru ben yoğuracağım, içi ben hazırlayacağım.
Ama inan ki hiç gücüm yok o yüzden. Halim yok.
Sen de güya hamur yoğuracak börek yaptım diyeceğine bana benimle yarışacaksın.
Ya o günlerde gelecek kadın. O günlerde gelecek.
Ben hiç görmedim ki.
<laughs> Doğru. Benden bir yani yok. Benden bir yemek şeyi olmaz. Ben yiyeceğim. Hakkını vere vere yiyorum, 110 kiloyum. Canlarım, annem hamuru üzerime attı. Bundan sonrası senin dedi. Çünkü dedi ben dedi belli bir düzeye kadar getirdim. Bundan sonrası senin hamurun dedi. Madem sen bana düello attın dedi. Yoğur ne halin varsa gör dedi. Gitti. Üzgünüm. Birazcık ben yumruklayacağım. İnşallah. Anne bir yerime bir şey olursa sorumlusu sensin. Bir hamurun yüzüne hastanelik olmam inşallah tekrardan.
Vallahi ben hiç bağlamaz.
Koyuyoruz.
Soğanını bol koyacağım çünkü çökeleğimiz fazla.
Tamam. Evet.
Şeyini de getir. Yağını.
Normal yağ mı?
Bu zaten bundan şey olmaz. Yağı çok çeker.
O yüzden mi çok koyuyoruz?
Aha.
Vay.
Kuru çökelek yağı Allah rızası için çeker yani. Çok çeker.
Patates 1, kuru çökelek 2.
Evet. Baksana hani bir yerine değmedi bile.
Hı hı.
Şimdi bu böyle biraz pişerken biz de soğanımızı çekeriz, koyarız.
Biz de robottan mı çekeceğiz? Tamam. En büyük lezzeti veren soğan, kuru çökeleğe.
Evet, kuru çökelek soğansız olmaz.
Olmaz, tamam.
<laughs> O da diyor ki ben yaptım. Benim çocuklarım hepsi soğan vallahi.
Kattın. Ne yapıyorsun anne?
Biber katıyorum bir tane de.
Vay, maydanoz da katacağım mı? Kattırdın bana.
Tabii katacağım Allah Allah.
Tamam.
Ama şimdi buraya koymayacağım. Bir şey kıymetli değil.
Yani.
Zaten bugün ağlayarak uyandım ben çocuklarıma.
Video çektim.
Olsun çek. Ne olmuş yani? Ay çok oldu ama.
Nem de nasıl çok oldu.
Hayır, soğan çok olmadı.
Ya biber mi?
Kaba dar geldi. Tavaya dar geldi yani.
Ha, tencere vereyim mi?
Ona mı?
5 kiloluk.
Hayır. Hayır, bunu da yapacağız. Başka yapacak bir şey yok.
Tamam. Şimdi de karıştırıyoruz. Ben çok şanslıyım ha bu dünyada.
Tamam, bu böyle kavrulacak. Üstüne de birazcık maydanoz doğrayacağız.
O maydanoz az gelir bence buna.
Ben de az gelir diyorum da.
Biraz daha katayım hemen. Bu arada maya hızla çalışıyor.
Kokusu çıkmıyor.
Neyin kokusu çıkmaya başladı anne?
Şeyin, kuru çökeleğin.
Demek ki kıvama geliyor.
Vallahi. Aha, mis gibi kokmaya başladı.
Evet. Annemin kabarmalara doymayan hamuru şimdi bezeleyecek.
Benim hamurum harika.
Evet, hamurun harika olmuş, kabarmış. Kabarmalara doyamamış. Şimdi bunları böleceğiz. De var anne onun. Kes hamur kesici, hamur kesici diyordun. Aldım sana. Hamur kesici. Bak bu da düzü. Düz kesiminde daha kolayına gider belki. Sen bıçağın sertliğine alışmışsın ya, o yüzden. Hamurlarımız tamamdır. Annem bugün size börek değil, tahinli katmer yapacak. Ellerine sağlık anneciğim.
Sağ ol.
Tahinli katmerler için büyük büyük beze aldın değil mi? Kaç tane? 3 tane büyük beze. Tamam. Annem bir yandan açıp açıp koyuyor arkadaşlar kenara. Bir yandan da bunlar şişiyor. Hadi kolay gele. Anneciğim bu arada neler yaptın? En son ekmeği açıyordum, bıraktın. İçledin.
Evet, pişiriyorum.
Şimdi de pişiriyorsun. Harika görünüyorlar.
Tepsiyi koyayım da şeyi.
Bakın tek tükte.
Oo, çok güzel kızarmış.
Çok güzel oldu.
Şundan şunu atsan oraya, boyum yetmiyor ya benim.
Ha, tamam atayım hemen. Annem tavada pişirip buraya atıyor. Bakın aynı saçta olmuş gibi. Bunun bu şekilde olmasının tek sebebi 30 santim tavamızın altı. Gördüğünüz tavanın kalınlığı 30 santim. O yüzden bu şekilde oluyor. Eğer ince bir tavada yaparsanız bilin ki yanacaktır.
Şu tarafı niye az pişiyor acaba?
Dengede değildir anneciğim.
Dengede mi değil?
Hı hı. Oo.
Bak ikisinin de bu tarafları güzel pişmiyor.
Dengede değildir tava. Muhteşem. Biz yağlı sevmiyoruz. Eğer yağlı olsa daha farklı olabilirdi.
Evet. Bakın şimdi böyle koyuyoruz. Böyle yavaş yavaş her yerine yarım ay olarak yarısına dağıtıyoruz. Her yerine değil. İşte böyle. Ondan sonra da şöyle kapatıyoruz.
Sonra da kenarlarının hamur yerini böyle kesiyoruz ki hem hamur kalmasın hem de böreğimiz açılmasın diye.
Anne, o börek yanıyor olabilir mi sence?
Olabilir. Bakın sevgili izleyicilerim, eğer siz bunu böyle yapamayız diyorsanız şöyle ikiye katlayın. Bakın şöyle hafif bir iz yapın. İz yaptığınızda nereye kadar dolduracağınızı da görürsünüz. Bakın izine göre güzelce sıraladım. Bakın hiç tam denk geldi, gördünüz mü? Hani belki denk getiremeyik diye düşünürseniz böyle yapın. İşte bitmiştir. Benim şeyimi niye koyacaksın? Bak tava kızdı ya, daha güzel pişiriyor artık.
İşte altı kalın olduğu için.
Tava da tam kızdı.
Hı hı, tava tam kıvama geldi.
Evet. Şimdi ellerimi yıkayabilirim.
Bize. Vay.
Hamurlarım büyüdü.
Hamurlar gitgide büyüyor ha.
Büyüyecek, büyüyecek.
Maşallah. Hadi bakalım bize ne yapıyorsun?
Katmer yapacağım.
Katmer. Hadi bakalım, ellerine sağlık anneciğim.
Sağ ol.
Anne yani bugün benden bütün hırsını aldın ya.
Olur mu canım?
Dalganı geçtin.
Daha dur, ben başlamadım. Senin böreği görünce <laughs> başlayacağım. Bak ben sana söyleyeyim.
Annem bayağı bir yaptı. Bir yandan da buradan devam ediyor arkadaşlar.
Ne yapayım, kaynana gibi kafamda dikeliyor. Sevgili izleyicilerim, bak şöyle kenarlara şöyle şöyle çökerseniz kenarları hamur kalmaz.
Kaynanalık da üstüme yok.
Güzel pişer. Her yanı bir pişer.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, annem size tahinli katmer yapıyor. O yüzden bunun birazını koydum. Bakın bu kadar. Yarım, gördüğünüz üzere yarım kahve fincanı. Pekmezi de koyduk. Şimdi karıştırıyoruz.
Birazcık da yağ dök.
Tamam. İçine biraz da yağ dökmemi istedi annem.
Sevgili izleyicilerim, Tahin her zaman şey ister, şeker ister ama ben şeker yerine bir kaşık pekmez koymayı tercih ettim.
Karıştırdım.
Çünkü pekmez daha lezzetlidir şekerden, daha sağlıklıdır. Onun için şöyle şimdi her yerine yayacağım bunu. Güzelce ne? Üçünden mi tahinli yapak bunu?
Evet.
Eğer benim kızım şeyi de verirse bana fırçayı, bunu güzel
Tamam. Hı.
az olmuş.
Dök.
Biraz daha dökmemiz lazım. Çünkü bayağı bayağı az olmuş.
Yani illaki evimizde şey olmasına gerek yok. Saç.
Evet ama
Biz geçen gün saç kurduk mesela. Şimdi tavada yapacağız. Böreklerimizi tavada yaptık. Çok güzel sürüyor değil mi bu? Un niye attın?
çünkü arası kat kat olsun diye.
Ha.
Getir şu ötekini de koy.
Hangisi? Ha, o tekli kalan mı? Tamam.
Evet, iki tane.
Onu da atayım. Ben arkamı dönüp çorbaya bakana kadar annem yapmış bile, benim gibi hımbıl değil. Kimin annesi?
Ya, ya ne?
Allah Allah.
Hımbıllığına mımbıllığına ne ilgisi var direkt?
Hı. Ona ayrı bir tabak getireyim ben. Tepsi vereyim sana.
Sen bilirsin.
Bu şekilde devam ediyor.
Bu iyi oldu ve kolumu uzattı.
Özellikle uzun saplı almıştım.
Ha, iyi oldu, iyi. Sevgili izleyicilerim, oralara uzanmak zor geliyordu. Bak bu iş iyi oldu. İşte
Benim gibi her yeri kirletmedin, helal olsun.
sen Allah ekmeği açmadın ki onu savurdun bacım.
Hı.
Yani onun adına açma denmiyor ha. Ona un savurmak deniyor.
Peki.
Hı, tamam işte bu da tamam. Hı.
Tamam.
Tamam da şuna bakacağım, bir bakayım ne alemde. Kızardığında güzel oluyor. Gel yine bakacağız.
Çorbamız bile hazır. Anneciğim.
Ortadan deldim, kıvırıyorum.
Hı hı.
Bakın böyle. Bu tarafını da böyle kıvıracağız Allah izin verirse. Tabii solak işler biraz sağ yaptığı gibi yapmıyor ama idare ediyoruz. Böyle. Şimdi de bak birer ucundan tutuyoruz şöyle. Kıvırarak kıvırarak gidiyoruz bak böyle karşılıklı. Kimsenin kimseye hakkı geçmiyor. İşte tamam. Bu da tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Böyle sevgili izleyicilerim, un atmadan açalım ki güzel kızarsın. Eğer un atarak açarsak güzel kızarmamış olur. Hani biraz hamurla çok uğraştık. Sertleşti tabii ki de. Onun için biraz zorlanacağız ama güzel açacak Allah izin verirse. Zaten bunu çok açmamıza da gerek yok. Şöyle biraz açtık mı? Tamam. Benim bekletmeye fırsatım yok. Eğer böyle yağladıktan sonra şöyle yarım saat bekletirseniz kolay açarsınız. İnanın benim kadar zorlanmazsınız.
Hı. Tahin çok cezbedici bir kokuda.
Sil.
Annemden akıllı olduğumu kabul etti annem. Hı hı. Bakın. Aynı şeydeki gibi. Neydi onun adı anne? Ya ben dayanamıyorum.
Neye?
Tahin kokusuna.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Ağlamayı.
Ya bence bir sakıncası yok.
Evet.
Bir tane kaldı.
Bunu ben veririm. O bir tane hamur açacağız şimdi değil mi anne?
Evet.
Onu yağlayacağım mı ortasını şimdi?
Evet, yağlayacağım.
Onu bana ver, hemen yıkayayım.
Ah.
Bulaşıkçı başı oldum nasıl olsa bugün.
Bu deli bunu niye kapanmış?
Vallahi cevaben fikrim yok.
Böylece tamam.
Koymadan söyle. Annem çalışmalara devam ediyor. Gördüğünüz üzere.
Arkası da böyle yavaş yavaş kızarsın, tamam.
Oh.
Mis gibi olmuş bak.
Evet, ellerine sağlık. Arkadaşlar görüyorsunuz annemin harikulade katmerleri. Şöyle kaldırıyorum. Vay, ellerim yandı. Bakın ters de çevirdik. Yiyenlere afiyet olsun.
Kız senin böreğin yüzü daha güzel gözüküyor sanki.
Benim böreğim.
Yüzünü mü yağladın yoksa?
Annemin böreği. Yok, hiçbir şey yapmadım.
Ama çok güzel gözüküyor.
Herkese afiyet olsun. Şimdi çorbalar morbalar da gelecek. Ellerine sağlık anneciğim.
Senin de ellerine sağlık.